Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşler. Somali'deyiz. Recep Tayyip Erdoğan Hastanesi'ndeyiz. Daha önce burada birçok katarak ameliyatı yaptık. Şu anda da diyaliz merkezindeyiz. Somali'nin şartlarında kalitesiz su, kalitesiz gıdadan dolayı burada 7'den 77'ye herkes diyalize geliyor.
Diyaliz tedavisi ve katarakt ameliyatı ile gözleri aydın olsun. Somali'de sıcak iklim, zorlu coğrafi şartlar ve yetersiz beslenmeden kaynaklı olarak ortaya çıkan katarakt ve diyaliz tedavilerini Mogadişu Somali Recep Tayyip Erdoğan Hastanesi'nde yaptırmaya devam ediyoruz. Sağlık hizmetlerine erişemeyen insanlar yaşamlarını başkalarına bağımlı bir şekilde sürdürmek zorunda kalıyor. Desteklerinizle insanların sadece gözlerini değil, karanlık dünyalarını aydınlatmış olacaksınız. Sizler de katkı sağlayarak daha fazla kardeşimize ulaşmamıza vesile olabilirsiniz.